Dualar her zaman kabuldür. Mevla ne buyurmuştur? Üd'uni estecib lekum. Bana dua edin, icabet edeyim buyurmuştur. Evet. Dua kabuldür. Ama ne dedik? Bazı zamanlarda ve bazı mekanlarda yapılan dualar kabule daha şayan. İşte onlar işte mekan olarak da bazı mekanlarda yapılan dualar elbette kabul. Hangileridir? Üç mescit dediğimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurmuştu. La tüşeddü rihal ila selâsetü mesacid. Üç mescitten başkasına palan bağlanmaz. Yani palan bağlanmaz derken hani o zaman yolculuklar deveyle olduğu için işte deveyi ne yapıyorlar? Palanlıyorlar. Efendime söyleyeyim yolculuk şeylerini hazırlıyorlar vesaire. Yani üç mescitten başkasına faziletinden dolayı yolculuk yapılmaz. Hani diyelim ki Süleymaniye Camii'ne veya Selimiye Camii'ne gidelim. Şöyle bir daha faziletli bir namaz kılalım. Ha, fazileti hepsinin aynıdır. Yani Fatih Camii ile Beyazıt Camii veya işte Sultanahmet Camii neyse arasında bir fark var mıdır? Yoktur. Yani hangi camide kılarsan kıl, cemaatle kıldığın zaman nedir? 27 derece sevap vardır. Ancak imam farkı vardır. Eğer takva bir imamın arkasında kılarsan elbette bunun fazileti daha çoktur. Ama orada kıldığın namazda bir namazsa bir namazdır, oradaki namazda bir namazdır. Fakat üç mescit farklıdır. Hangileridir onlar? Mescid-i Haram'dır, Mescid-i Nebevi'dir, Mescid-i Aksa'dır. Yani bu mescitlerde kılınan namazların faziletleri nedir? Daha fazladır. Dolayısıyla işte bu mescitlerde yapılan duaların kabulünü, eserini daha çabuk görmek mümkündür. Demek ki duaların yapıldığı mekanlar öncelikle ne diyoruz? Mescid-i Haram, Mescid-i Nebi ve Mescid-i Aksa. Bu mekanlarda yapılan duaların kabul eseri daha çabuk gözükür. Ha bir de nerededir? Kabe'yi görünce. Kabe'yi gördüğün zaman yapılan dualar kabul. Demek ki Kabe'yi görünce derken tabii yanlış anlaşılmasın, televizyondan görünce değil. Açtın televizyonu, canlı yayın Kabe'yi seyrediyorsun. O değil. Ha bunu görmek için de ne olman lazım? Yine Kabe'nin içinde olman lazım. Değil mi? Kabe'ye giriyorsun, bir bakıyorsun Kâbetullah o azametiyle, haşmetiyle, he, o Allah'ın evini görüyorsun. İşte orada o tüylerin diken diken oluyor ya, bazen gözlerin doluyor ya, hıçkırıyorsun, düğümleniyor ya boğazın bazen. İşte orada yapılan dualar da kabul. Evet kıymetli kardeşlerim. Ve ne yapıyorsun? Tavafa başlıyorsun. Tavafa başladığın zaman işte istilam ediyorsun. Bismillahirrahmanirrahim ve metaf alanında ne yapıyorsun? Tavaf ediyorsun. İşte o metaf alanında yapılan dualar da kabul. Bak mekanı görüyor musun? Yeri görüyor musun? Nasıl bir yer? Öyle ya şimdi burada yapılan dua ile senin evinde yaptığın dua ile he? O metaf alanında Kabe'yi tavaf ederken yaptığın dua bir olur mu? Değil mi?
Evet. Mültezemde yapılan dualar. Kabe'nin kapısında yapılan dualar. Mültezem zaten yapışılacak yer. Yani neresi orası? Hacer-i Esved'le Kabe'nin efendim kapısının arasındaki yer. Hele Hacer-i Esved taşına öpebildiysen, alnını değebildiysen, orada da dua edebilirsen, hele o mültezem, o mültezeme yapışıp hangi derdin, hastalığın varsa, nice hastalıklar var ki orada, Amerika'da, İngiltere'de gittiği doktorlardan şifa bulamayıp kanserdir, şudur budur artık hiçbir tedavisi maalesef tıbbi olarak mümkün olmayan bir takım hastalar sırf tedavi amaçlı, sırf şifa için gitmişler, mültezeme yapışmışlar ve Allah'tan şifa dilemişler ve orada şifa bulmuşlardır. Böyle insanlar çoktur. Duaları mutlaka kabul olduğu yerlerdendir oraları. Ve Kabe'nin kapısı da efendim öyledir. Kabe'nin içi de öyledir. Kabe'nin içinde dua etmek. Değil mi? Şimdi burada dua etmekle bir mi? Ya Kabe'nin içi derken herkes tabii içine girmek imkanı olmayabilir. Ama Hicri İsmail dediğimiz yer var ya, o altın oluğun altında. İşte orada altın oluğun altında da hani bel hizasında şöyle bir kavisli bir şey var. Bel hizasında yüksek mermerden. İşte onun içinde de namaz kılmak, Kabe'nin içinde namaz kılmak gibidir. Orada da dua etmek, Kabe'nin içinde dua etmek gibidir. Orada yapılan dualar da mutlaka kabuldür. Hatta burada bile bazı hocalardan duyarsınız. Yani dua ederlerken nasıl dua ederler? Ya Rabbi, yaptığımız duaları Haremeyni Şerifeyn'de yapılan dualara ilhak eyle. Niye öyle diyorlar? Çünkü Haremeyni Şerifeyn'de yapılan dualar kabuldür. He? O duayı da oraya Mevla kattığı zaman Mevla'nın kabul ettiği dualar gelirken toptan seninki benimki dualarda arasında ne yapılır? Demek ki kabule şayan olur. Onun için o dualara ilhak et diyorlar. Demek ki bazı mekanlarda yapılan dualar kabul oluyor kıymetli kardeşlerim. Ve tabii özellikle Kabe'nin orada mesela Makam İbrahim. Değil mi? Mevlana buyurdu. Fihi ayatun beyinatun makamu İbrahim. Orada apaçık beyineler vardır, mucizeler vardır. İşte bak makam İbrahim vardır diyor Mevla. O makam İbrahim'in ardında, yanında orada yapılan dualar da nedir? Kabuldür. Zemzem kuyusunun orada. Zemzem, Kabe'ye bakıp zemzem içerken yapılan dualar hep nedir? Kabuldür. Safa Merve tepelerinde yapılan dualar. Evet. Sa'i ederken de yapılan dualar kabul. Safa tepesinde, Merve tepesinde yapılan dualar da kabul. İnne safa vel mervete min şairillah. Muhakkak ki Safa ve Merve tepeleri Allah'ın şairindendir. Evet. Dolayısıyla bu mekanların kıymetleri vardır, faziletleri vardır. Ayetlerle faziletleri beyan edilmiştir. Hadis-i şeriflerle bizlere izah edilmiştir.
Ve oralarda yapılan dualar elbette nedir? Makbuldür kıymetli kardeşlerim. Ve işte Arafat'ta yapılan dualar, değil mi? Müzdelife'de yapılan dualar, Mina'da yapılan dualar, Cemarat'ta, şeytan taşlamada yapılan dualar. İşte o yerlerde yapılan dualar kabuldür. Bir de peygamberlerin ve salih kimseler olduğuna hüsnü zan edilen kimselerin ziyaretlerinde, kabirlerinde Allah'a yapılan dualar da nedir? Kabuldür. Evet kıymetli kardeşlerim. Demek ki dualar her zaman kabuldür ama bazı zamanlarda ve bazı mekanlarda yapılan duanın kabule şayan oluşu farklıdır. Onların kabul eserini efendim daha çabuk görmek mümkündür kıymetli kardeşlerim.